Evet, değerli basın mensupları, sözlerime başlamadan önce hepinize saygılarımı sunuyorum. Ülkemizde dün itibariyle açıklanan resmi verilere göre Covid-19'a yakalandığı tespit edilen vaka sayısı 520.167. Yaşamını yitiren kişi sayısı ise 14.316 kişidir. Yeni vaka sayısı 32.381 kişi. Değerli arkadaşlar, Covid-19 salgını ülkemizde tsunami'ye dönüştü ama gerçek rakamlar gizleniyor. Vaka, hasta ve ölüm sayılarında rekor üzerine rekor kırıyoruz maalesef. Dün açıklanan rakamlara göre vaka artışında Avrupa'da birinciyiz, dünyada ikinci sıradayız. Yoğun bakım ünitelerinin ise tamamı dolu değerli arkadaşlar. Maalesef Covid-19 salgını ülkemizde kötü yönetiliyor ve kötü yönetim sonucunda da insanlarımız ölmeye devam ediyorlar. Sağlık çalışanları ise Covid-19'la mücadelede en önde ve en kritik görevi üstlenmiş durumdalar. Temizlik görevlisinden hasta bakıcısına, hemşiresinden doktoruna, filyasyon ekiplerinden başhekimine kadar bizlerin sağlığı için canlarını hiçe sayarak Covid-19'a karşı mücadele ediyorlar. 1 milyon 100 binin üzerinde sağlık çalışanı bu mücadelenin kahramanıdır değerli arkadaşlar. Ülke olarak 83 milyon olarak 1 milyon 110 bin 100 bin üzerindeki sağlık çalışanına minnet ve vefa borcumuz var. Değerli basın mensupları, sağlık çalışanları Covid-19'la mücadelede en riskli grubu oluşturmaktadırlar. Diğer insanlara göre 14 kat daha fazla Covid-19'a yakalanıyorlar. Buna karşın salgına karşı savunmasız bırakıldılar. Kötü salgın yönetiminin faturasını şu anda sağlık çalışanları canlarıyla ödüyorlar. 9 ayda 50 binin üzerinde sağlık çalışanı enfekte olmuş durumda. Daha dün 5 doktorumuzu yitirdik. Bugün itibarıyla 77'si doktor olmak üzere 211 sağlık çalışanı yaşamını yitirmiş durumda değerli arkadaşlar. Ve ölmeye devam ediyorlar.
%5 oranındaki sağlık çalışanı da kalplerinde ve akciğerlerinde meydana gelen hasardan dolayı da malul olmuş durumdalar. Ben buradan Covid-19'la mücadele eden, fedakarca mücadele eden, canlarını hiçe sayarak mücadele eden sağlık çalışanlarına bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum ve onlara saygılarımı sunuyorum. Onları saygıyla anıyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Değerli basın mensupları, bugün için maalesef sağlık çalışanları moral olarak çökmüş durumda ve tükenmiş durumdadırlar. Ancak aradan geçen 9 aya rağmen Covid-19'la mücadele eden sağlık çalışanları için Covid-19 hala meslek hastalığı sayılmamaktadır. Meslek odalarının, sendikaların Covid-19'un sağlık çalışanları açısından meslek hastalığı kabul edilmesi yönündeki çağrıları iktidar tarafından hala cevapsız bırakılmıştır. Covid-19'un meslek hastalığının olarak kabul edilmemesi ise sağlık çalışanlarını moral ve motivasyonunda son derece yıkıcı bir etki yaratmaktadır. Çünkü yaşamlarını yitirdiklerini biliyorlar ki geride kalan ailelerinin güvenceden yoksun yaşamak zorunda kalacaklardır. Bu endişeyi taşımaktadırlar. Oysa Dünya Sağlık Örgütü Covid-19'un meslek hastalığı sayılması yönünde görüş bildirdi. Uluslararası Çalışma Örgütü yine aynı şekilde Covid-19'un meslek hastalığı tanınması yönünde görüş bildirdi. İtalya, Fransa, Belçika, Güney Afrika, Kanada, Malezya gibi ülkeler Covid-19'un meslek hastalığı sayılmasını kabul ettiler. Değerli basın mensupları, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Covid-19'un meslek hastalığı sayılması için bir kanun teklifi verdik. 2001 yılında bütçesi görüşmeleri sırasında bu konuyu Plan Bütçe Komisyonu'nda dile getirdik. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca da aynen şu ifadeleri kullandı. Fahrettin Koca diyor ki, meslektaşlarım görevi başında Covid-19'a yakalanmasının meslek hastalığı olarak kabul edilmesinden ve kaybettiklerimizin şehit statüsünde sayılmasından bakan olarak memnuniyet duyarım. Yüce Meclisimizin bu yolda aldığı karara saygıyla karşılarım diyor. Yine Sağlık Aile Çalışma Komisyonu Başkanı Sayın Recep Akdağ aynen şunu söylüyor. Bunun meslek hastalığı ya da iş kazası sayılması konusunda hemen hemen en azından buradaki arkadaşların hepsi hemfikir. Ama gruplar ve ilgili bakanlıklarla herhalde görüşmek gerekecek bir ortak kanun ifadelerini kullanmıştır.
Yine Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Milliyetçi Hareket Partisi de en üst düzeyde bu konunun meslek hastalığı sayılması yönünde görüş bildirmiştir. Yani değerli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan iktidarı ve muhalefeti, bütün siyasi partiler tam bir mutabakat halinde özellikle ortak paydada buluşarak Covid-19'un meslek hastalığı sayılması yönünde görüşlerini ifade etmişlerdir. Ancak bununla ilgili yasal düzenlemeler henüz yapılmamıştır ve henüz hiçbir adım atılmamıştır. Değerli basın mensupları, ben buradan Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Bakanı Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'a seslenmek istiyorum. Sayın Bakan, siz de Covid-19'a yakalandınız ve çok şükür bu hastalığı geçirdiniz ve çok şükür iyileştiniz. Ben buradan bir kez daha size geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah sağlık sıhhat versin diyorum. Sayın Bakan, Covid-19'un meslek hastalığı kabul edilmesi noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iktidarı muhalefeti bütün siyasi partilerinde tam bir mutabakat var iken siz hala neyi bekliyorsunuz? Niye hala Covid-19'un meslek hastalığı kabul edilmesi konusunda bir adım atmıyorsunuz? Bu düzenlemeyi yapmanız için daha kaç sağlık çalışanının yaşamını yitirmesi gerekiyor? Sayın Bakan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda bütün siyasi partilerde tam bir mutabakat varken ve hatta sizin kabine arkadaşınız Sağlık Bakanı böyle bir konunun gerçekleşmesinden memnuniyet duyacağını ifade etmiş iken siz neden bunu kabul etmiyorsunuz? Acaba sizi engelleyen birisi mi var? Sayın Bakan, böylesine önemli bir konuda sizi kim veya kimler engelliyor? Bunu kamuoyuna açıklamalısınız. Eğer açıklarsanız biz de size yardımcı olalım ve destek verelim. Bakın, bu iş genelgeyle çözülebiliyorsa genelgeyle çözebilirsiniz. Sizin elinizden tutan yok. Ama kanunla çözülecekse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam bir mutabakat var. Onun için sizden bunu bir an evvel yaşama geçirmek için adım atmanızı bekliyoruz. Sayın Bakan, sağlıkçılar her gün üçer beşer ölürken siz bu ölümleri seyretmeyin. Bu ölümlere sessiz kalmayın. Geride kalan yakınları için gereken adımları derhal atın.
Değerli basın mensupları, hepimizin yaşamını yitiren bu sağlık çalışanlarına ve geride bırakmış oldukları ailelerine vefa borcumuz var. Bakın, yeni doğan kanseri yenen, bakın kanseri yenen ama Covid-19'da yenilen hemşire Yasemin Çolak'a ve ailesine vefa borcumuz var. Değerli basın mensupları, yeni doğan çocuğunu bir kez bile kucağına alamadan Covid-19'un hayattan kopardığı hemşire Dilek Akçabelen'e ve onun bebeğine vefa borcumuz var. Ve değerli basın mensupları, Covid-19 nedeniyle ölmeden önce vermiş olduğu son mesajında kızlarım küçük, sahip çıkarsınız değil mi diyen aile hekimi Yavuz Kalaycı'ya ve onun küçük çocuklarına hepimizin vefa borcu var. Devletimiz devlet babalığını göstermelidir. Aile hekimi Yavuz Kalaycı'nın ve bugüne kadar yaşamını yitiren 211 sağlık çalışanının vasiyetini bizim bir an evvel yerine getirmemiz gerekiyor. Ve bu vasiyeti yerine getirecek olanlar da bu yüce parlamentonun çatısı altında bulunan milletvekilleri ve siyasi partilerdir. Dolayısıyla bunu bir an evvel ben bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün siyasi partilere ve milletvekillerine çağrıda bulunuyorum. Bunu bir an evvel yerine getirelim. Bakın sağlık çalışanları bugün itibariyle 211 kişi öldü ama ölmeye devam ediyorlar ve ne kadar kişinin de öleceği şu anda belli değil. Çünkü salgının ne zaman duracağı belli değil. Onlara bizim moral vermemiz gerekiyor. Onlara bizim destek olmamız gerekiyor. Çünkü onlar canlarını hiçe sayarak fedakarca hepimizin önünde Covid-19 salgınına karşı ve bütün toplumun sağlığı için mücadele ediyorlar. Eğer biz onları yaşamlarını yitirdiklerinde çocuklarını, ailelerini ortada bırakırsak bu bize yakışmaz değerli arkadaşlar. Onun için diyorum ki tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan bütün milletvekillerine ve siyasi partilere çağrıda bulunuyorum. Covid-19 meslek hastalığı sayılması ile ilgili kanunu ivedilikle çıkaralım diyorum. Saygılar sunuyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlarımız?